Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte H T M L'de hücrede resim olayını göreceğiz. Şimdi şöyle diyelim. Hücrede resim nasıl olur? Şöyle olur. Background komutunu kullanırız. Şimdi şöyle ne yapalım? Bununla ilgili bir örnek yapalım. Bakın şöyle ne diyorum? H T M L kopyala, yapıştır. Ne yap? H T M L'yi kapat. Buraya ne diyorum? Şöyle head kopyala, yapıştır. Ne yap? Head'ı kapat. Buraya ne diyorum? Şöyle title kopyala, yapıştır. Titleyi kapat. Buraya ne diyelim sayfa başlığına? Hücrede resim diyelim. Bunu da dedikten sonra buraya ne diyorum? Şöyle body kopyala, yapıştır. Ne yap? Body'yi kapat. Şimdi ne yapalım? Şöyle table yazalım. Table kopyala, yapıştır. Ne yap? Tableyi kapat. Şimdi ne yapalım? Şöyle tabloya çerçeve verelim. Border diyorum. Eşittir. Çerçeve kalınlığı olsun? iki olsun. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle yapalım. Tablomuz nasıl olsun? Tablomuz şöyle iki satır iki sütunlu olsun. T R diyorum. Kopyala, yapıştır. Ne yap? T R'yi kapat. Şöyle diyelim. T D kopyala, yapıştır. Ne yap? T D'yi kapat. Buraya şöyle bir diyelim. Kopyala, yapıştır. Buraya ne diyelim? iki diyelim. Yani ikinci hücreyi yazıyoruz. Şimdi bakın. Buraya yazdığım nedir? Buraya yazdığım şudur. Bakın şu. Burası nedir? Birinci satır. Birinci satırda ne yaptık? Birinci hücre ve ikinci hücreyi yazdık. Kopyala diyelim. Şimdi ne yapalım? Şunu yapalım. Ee, ikinci satırda üçüncü ve dördüncü hücreyi yazalım. Bakın şuraya üç diyorum. Buraya da dört diyorum. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Ee, resimleri hücre içerisine yerleştirelim. Peki resimleri hücre içerisine nasıl yerleştireceğiz? Background komutunu kullanacağız. Ama daha öncesinde ne yapalım? Ee, tablomuzun genişlik ve yüksekliğini ayarlayalım. Bakın şöyle buraya ne diyelim? Width. Width neydi? Tablonun genişliğiydi. Şöyle buraya ne diyelim? bin diyelim. Height diyorum. Height'a da şöyle ne diyelim? Yani yüksekliğine bin diyelim. Bakın burada ne yaptık? Genişliği yazdık bin, yüksekliği yazdık bin. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Resimlerimizi hücre içerisine alalım. Bakın şurada resimlerimiz burada.
Bu resimleri ne yapalım? Hücre içerisine alacağız. Peki bu resimleri hücre içerisine nasıl alacağız? Şöyle background komutunu kullanarak. Ondan sonra buraya ne yapacağız? Resmin adresini yazacağız. Bakın şu birinci resim değil mi? Bunun adresini nasıl alıyorum? Şöyle birlikte aç. Internet Explorer'da aç. Bakın şuradan adres yerinden adres alıyorum. Kopyala. Şöyle yapıştır. Devam edelim. Şimdi bu kodu isterseniz kopyalayalım. Kopyala. Yapıştır. Şimdi şuradan ne yapalım? İkinci resmi alalım. Birlikte aç. Internet Explorer'da kopyala. Şuraya ne yap? Adresi yapıştır. Devam edelim. Şimdi ne yapalım? Şöyle buraya background yazalım. Kopyala. Yapıştır. Şöyle tırnaklar içerisine adres alacağız. Üçüncü resmi alalım. Birlikte aç. Bakın şuradan adresi alıyorum. Kopyala. Buraya adresi yapıştır. Devam edelim. Kopyala. Yapıştır. Dördüncü resmin adresini alalım. Birlikte aç. Internet Explorer'da aç. Kopyala. Şöyle yapıştır. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Bunu şöyle bir farklı kaydedelim. Dosya, farklı kaydet. Masa üstüne şöyle ne diyelim? bir nokta H T M L diyelim. Masa üstüne ne yap? Kaydet. Bakın internet sayfasını açıyoruz. Bakın ne yaptı? Resimleri tablo içerisine aldı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.